Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte Kalp Yarası'nın oyuncuları hakkında konuşalım. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin bahsedelim. Bakalım Kalp Yarası dizimizin her ne kadar da Türkiye'de sevilse de başka ülkelerde de büyük merakla izleniyor. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin Brezilyalı fanları onlarla hediye göndermişti. Gökhan Alkan, hediyelerinizi aldım. Çok teşekkürler. Bizimle olduğunuzu bilmek çok güzel. Güney Amerika ve Brezilya selamlar yazarak teşekkürlerini dile getirdi. Yağmur Tanrısevsin'in Brezilya küçüğü olduğu sıcak dolu sevgileriyle hediyelerinizi alırdı ve ulaştı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.